Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile baş başayız. Uzun zamandır Tofaş'la alakalı bir video çekmiyordum. Bugünkü konumuzda arkadaşlar orijinal 90 model Doğan L'nin düz motor Doğan L'nin orijinal hava filtresi ile yan sanayi hava filtresi arasında ne gibi farklar var? Faydaları, zararları nedir? Onlarla alakalı olacak videomuzun konusu. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar aracımdan çıkan orijinal. Şu şekilde bakalım. Üstünde Opar damgası var. Aracımın orijinal hava filtresi bu eski. Yeni söktüm. Yeni orijinal yine hava filtresi alıp taktım. Bu da eski, karşılaştırma yapmak için atmadım. Gördüğünüz gibi biraz işte siyahlamış haliyle şu şekilde görürseniz, şöyle bakarsanız bu hiç kullanılmadı. Yan sanayi filtre. Arkadaşlar önce fiyatından başlayayım. Orijinal hava filtresi Tofaş'ın 25 lira. İşte 2019 itibariyle 25 lira. Yan sanayi hava filtresi ise 10 lira. Arkadaşlar bunların arasında en belirgin özellik orijinal hava filtreleri içi ve dışı ve içi gördüğünüz gibi şu şekilde tellidir. Tel korumalıdır. Yan sanayi hava filtresinde sadece iç aksamında metal vardır. Dışında direkt karton gördüğünüz gibi. Burada şu şekilde işte orijinal ürün duruşundan da belli oluyor. Bir kaliteli duruyor. Yan sanayi birazcık daha derme çatma duruyor. Önce arkadaşlar şu şekilde bir olay gelmişti başıma. Bu doların artmasından dolayı normalde 15 liraya aldığım hava filtresini 25 lira dedikleri için zoruma gitti. Tofaş'a 25 liraya hava filtresi mi olur diye. Almadım. Gittim 10 liraya yan sanayi aldım. Aracı taktım. Yani tam o hava filtresi kabininde, kutusunda, o üst kapakta ince geldiğini fark ettim. Şu şekilde şimdi göreceksiniz. Yaşadığım sıkıntıyı paylaşıyorum. Şöyle cetveli koyarsam veya dikine şöyle tutayım. Arkadaşlar şu açıdan bakarsanız yaklaşık olarak 1 santim fark var. Yani bu ne demek oluyor? Yan sanayi filtreyi Hava filtresi kabinine koyduğum zaman, üst kapağı örttüğüm zaman tam basmıyor. Şu kısımlarını tam basmıyor çünkü 1 santim pot farkı var. Tam basmadığı için motor havayı düz, filtre etmeden düz çekiyor. Fazla hava çekiyor. Kirli hava çekiyor. Bu yüzden hem çalışması olsun hem yakıt tüketimi olsun artmıştı aracın. Tekrar memnun kalmadım. Hava filtresini yani birkaç yüz kilometreden sonra tekrardan orijinal hava filtresi aldım. Tekrardan artık paraya kıydık, 25 lira. Tekrardan orijinal hava filtresi taktım aracıma. Şu an gene orijinalini aldım. Orijinalini taktım. Bu eski artık çıkanı. Belki bir temizlemeye çalışırım. Onunla da ayrı bir video yaparız. Belli bir kimyasallar kullanaraktan. Belki geri kullanabilir miyiz? Kullanamaz mıyız? Bir karton bir malzemeden şu şekilde iç malzemesi aynı karton bir malzemeden üretilmiş. Arkadaşlar ilk fark zaten şu şekilde biri dolgun duruyor, biri zayıf duruyor. Şu şekilde kod farkı var. Yaklaşık 1 santim. Arkadaşlar ikinci fark ise et kalınlıkları. Ben şöyle metreyle göstermek istiyorum. Birinin arkadaşlar yaklaşık olarak et kalınlığı 2.7, şöyle bakarsak 2.7 falan geliyor. Arkadaşlar diğeri ise şöyle bakarsanız 2.5 geliyor. 2 milim çaptan bu süngerli yapıdan biraz da çalınmış, biraz daha zayıf duruyor. Aklıma şöyle bir fikir geldi. İki tane var bunların elinde yan sanayi. Alttan ve üstten o kapı süngerleri var kendinden yapışkanlı arkadaşlar. Hırdavatçılardan ondan alıp şu kısma altından ve üstünden sünger döşeyip kullanmayı düşünüyorum. Aracıma bir takmayı düşünüyorum. Acaba şey yapar mı? Hani üstten şu şekilde üstten hava çekmesinin önüne geçip de kullanabilir miyiz? Yoksa bunlar çöp oldu, evde duruyor böyle. Bir işe yaramayacaklar. Arkadaşlar bir şey daha bahsetmek istiyorum. Şöyle bakarsanız orijinal hava filtresinin içindeki kartonların bu zikzak şeklinde anladığım kadarıyla bu kartonlar birazcık daha sık seviyede. Ama şuradan bakarsanız arkadaşlar bu yan sanayiden oldukça seyrek atılmış.
Parasına göre demek ki arkadaşlar bu işte biraz malzemeden çalmışlar gibi baya baya seyrek. Orijinaline bakılırsa şu şekilde dikkatli bakıldığımız zaman sık sık, burada ise baya bir seyrek seyrek kartonların aralarının açıklığı. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Aklınıza takılan değişik şeyler olsa yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Beğen kısmına, beğenmediyseniz beğenme kısmına da yapabilirsiniz. Ona da saygı duyuyorum. Kafanıza takılan veya beni de aydınlatmak istediğiniz değişik fikirler varsa arkadaşlar yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Tekrar farklı bir videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.